Küçükçekmece'deyiz. Bugün Kavaklı United Mönchengladbach'a karşı geliyor. Ekranda Orkun Kazan var. Kötü girişe dur demek istiyor artık Orkun. Şeytanın bacağını kırabilecek mi Kavaklı göreceğiz. Çok zorlu bir takım. Mönchengladbach karşılığındalar. İlk işaret şimdi geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Yerden bir ortak top. Bu dokunuş. Ağlara gitmedi top. Taylan. Ahmet kurtaramadı. Devamında Mehmet. Sonuna çekiyor. Araya bırakıyor. Orkun vuruyor. Kaleci Özgür uzanıyor. Kale vuruşuyla oyunu hareketlendiriyor. Mehmet. Top oyunda Berkay baskıda. Avantaj orada. Orkun. Kaleci çıkardı Özgür. Bir şans daha şimdi. Kesiyor arkaya. Şut dışarıya gidiyor top. Muhammed'in bası sol tarafa. Mehmet yerden çevirdi. Orkun sol kanatta şu dakikalarda. Kazan arkaya kesiyor. Frank kafayı vuruyor. Özgür uzanıyor. Sonrasında Mehmet önünü aldı. Sol ayağını alıyor. Sol ayak sert vuruyor. Özgür elinden kaçırıyor. Sonrasında aldı topu. Baskı Mehmet kazandı. Pas attı yine Orkun yine kanatta. Yerden şut. Ağlara gitmiyor top. Dışarıya gidiyor. Dokunuş var. Yine Orkun. Arkasında Serhat baskıda. Kurtardı. Orkunovic pas. Ceza sahası Özgür. Sonrasında dışarıya. Kale açı arıyor. Kanada doğru döndü şimdi. Arka orta kafa vuruşu dışarıya gitti top. Şimdi tekrar Mönchengladbach'ı izleyeceğiz. Ayak içi Aziz uzanıyor. Aziz'i. Taylan. O da uzaktan vurdu. Özgür elinden kaçırıyor. Şimdi pas boş kale dışarıya gidiyor ama Taylan bomboş. Atamıyor ağlara. Driblingle şimdi. Bıraktı yerden. Sol tarafa Orkun arkaya. Şut ufuktan Özgür elinden kaçırdı yine Özgür. Mönchengladbach. Pas şimdi. Kontrol orada. Taylan yerden Orkun Özgür'ün üzerine. Mönchengladbach. Dikkatlice izliyoruz. Pas attı şimdi. Sağ taraf Yasin vurdu içeri. Kaleci dokundu Aziz. Bu sefer de hızlı gelen taraf Mönchengladbach'tı. Orkun. Kavak United atı. Ufuk. Sol ayak. Savunmaya çarpan top. Kale boş bu arada. Köşe vuruş kazanıyor Kavak United. Korner kullanıldığı yerden Orkun ıskalıyor. Frank kontrol. Vuramadı orada. Pasına bıraktı şimdi. Şut geldi köşeye. Direkten döndü top. Pasına gönderdi Ahmet. Furuncu vuruyor Aziz. Kontrolü geldi şimdi. Ayak içi şut orada Aziz harika uzandı. Hızlı kullandı taçı. Taylan. Şimdi sağını aldı. Tutuyor ayağında. Şut ama dışarıya attı.
Pasa geliyor yerden. Paslaşmalar Orkun. Güzel bıraktı orada. Karşı karşıya avuta gidiyor. Yok artık. Serhat'a çalım denedi. Sol tarafa şimdi. Mehmet vurdu orada, Özgür harika çıkardı. Dönen top dışarı gidiyor. Jack atışla kullanıldı dediğim anda da ilk yarı golsüzlük var. sıfır sıfırlık skor var. İlk yarıda Kavaklı iyi oynadı ama Özgür'ü bir türlü geçemediler. Ekrana yansıyor Özgürcan Akar. Bu mücadele güzel akıyor ama ikinci yarı bakalım ne olacak? Göreceğiz. Az sonra tekrardan beraberiz. Küçükçekmece'den ikinci yarıdan tekrardan canlı yayında Pressing T V'deyiz. sıfır sıfırlık skor. Gol izleyemedik ilk yarıda. İşaret şimdi geliyor. Mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Frank'e doğru attı. Taylan aldı önüne. Pas. Orkun havalandırıyor arkaya. Frank vurdu kafayı şimdi. Taylan dokundu. Tekrar Frank. Kaleye vurdu. Ağlara gitti. Top Özgür. Dokunuyor ama top ağlara gidiyor. bir sıfır. Ünsal soldan sürüyor. Uzaktan çok sert şut, ağlarda top Aziz. Klas bir gol. Çok sert bir şut, bir bir. Ünsal Göç. Şimdi Ahmet Furuncu. Frank. Dokundu orada. Ünsal sağını aldı. Sert vurdu. Ağlara gönderdi. iki bir. Mönchengladbach öne geçiyor. Ünsal Göç. Uçuruyor Mönchengladbach'ı. Özgür Can'ı sevinci ekranda. Bu golden sonra çok sevindi kaptan arkada. iki bir. Denemesi. Savunmanın müdahalesi var. Ufuk kontratak. Şimdi Taylan kurtardı. Ürün aldı. Sol ayak Özgür çıkardı. Çok net bir şans. Ahmet Furuncu arkasına Frank var. Orkun araya giriyor, kazanıyor. Geriye de oynadı şimdi Mehmet'le. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Ufuk soldan Kavaklı gelecek. Ufuk solunu aldı şöyle. Açısı çok dar. İçeri orta. Ters bir müdahale var, korner. Kavaklı Aziz de geliyor. Bakıyor kale Aziz. Pas Orkun. Kanattan yerden Aziz dışarı attı. Orkun'un ayağında şimdi. Orkunovic. Harika bir pas. Serhat dokunuyor. Özgür. Kale boş. Taylan. Özgür harika uzanıyor. Yok artık. Adına. Taylan Gür. Sağını aldı. Ayak içi vurdu Özgür sandı bu sefer de. doksandan alıyor. Taç atışı kullanılıyor. Taylan yarı voleyle ağlara gönderdi, iki iki. Taçtan gol yiyorlar. Taylan Gür klasını gösteriyor. Beraberliği buluyor Kavaklı United. Oğuz.
Orkun kazandı şimdi. Orkunovic. Bıraktı şimdi. Ayak içi şut orada. Direkten dönüyor top. Taylan vurdu direkt. Ufuk. Sola. Taylan önüne aldı. Açıyı buldu, vurdu. Özgür dokundu direkt sonrasında. Çocuğun şansına bakın, inanılmaz. Ahmet Furuncu. Orta sahadan kaleye doğru. Aziz'in müdahalesi var. Duran top. Korner. Kontratak avantajlı hakem. Kavaklı'sı geliyor. Mehmet soldan geliyor. Kendi vuruyor. Direkten dönüyor. Direğe geçemiyor. Üçüncü direk Kavaklı'da. Doğru gönderilen top. Orkun. Yerden şut. Orkunovic. Öyle bir noktaya vurdu ki. Çaresiz Özgür. Kavaklı önde. Durdu durdu. Yine turnayı gözünden vurdu.
Genç Ordu'dan Birhat Çeçen'e selam olsun. Bu gol ona.
Bu golü de biraz Çeçen hediye ediyor Süperstar. Üzerine gidiyor Berkay'ın. Sol ayak kendi vuruyor. Mehmet kendi vuruyor. Kapattığı noktada Özgür gol yiyor. Ağlara gidiyor top, dört iki. Kalktı hakem. Şimdi pas Orkun. Tekrar Kavaklı gelecek. Orkunovic yerden bırakıyor. Mehmet ayakın dışıyla filelerde top. Mehmet ikinci yarının sonunda sahnede. Maçın sonunda senaryoda beş iki skor. Orta sahada Orkun'u görüyorlar. Orkunovic. Ta Frank. Orkun çok güzel kontrol. Sola doğru pas. Hakem atışı yapıldı. İleriye doğru gönderilen top. Ve mücadelede son düdük çalıyor. Küçükçekmece'de zorlu mücadeleyi Kavaklı United kazandı Orkun. Şu an ekranda iki kaptan maç sonunda birbirlerini tebrik ediyorlar. Küçükçekmece'de harika bir mücadele tanıklık ettik. Birazdan tekrardan canlı yayında olacağız. Bizlerden ayrılmayın.